Türkiye Ekonomik, Siyasal ve Stratejik Araştırmalar Merkezi TESAM 9. Uluslararası Kongresi'ni düzenliyor. Kongrenin ana başlığı ise Krizler Çağının Başlangıcı. Kongre açılışında yeni dünya düzeninin kurulma sürecini değerlendiren TESAM Başkanı İlyas Bozkurt, Türkiye'nin şimdiden yeni düzene yönelik hazırlıklar yapması gerektiğini söyledi.
Bu orta boy ülkeler için çok tehlikeli bir durumdur.
Türkiye Ekonomik Siyasal ve Stratejik Araştırmalar Merkezi TESAM'ın 9. Uluslararası Kongresi başladı. Marmara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde düzenlenen kongreye 100'e yakın uluslararası akademisyen katılıyor. Ayrıca çok sayıda bilim insanı, emekli asker ve emekli diplomat da katılımcılar arasında. 2 gün sürecek kongrenin açılış konuşmasını TESAM Başkanı İlyas Bozkurt yaptı. Kongrenin ana başlığı Krizler Çağının Başlangıcı.
1990 yılında Rusya, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkıldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri kendi başına bir dünya düzeni kurmaya çalıştı ama bunu başaramadı. O bununla uğraşırken doğudan Çin gerçeği ortaya çıktı, Hindistan gerçeği ortaya çıktı ve bugün dünyada yepyeni dengeler kuruluyor. Yeni dünya düzeni kurulmadı ama şu anda kurulma yolunda gidiyor. Bu kurulma süreçleri hep sancılı olur, krizlerle dolu olur.
Peki Türkiye yeni döneme nasıl hazırlanmalı?
İki kutuplu ama çok merkezli bir dünya düzenine doğru dünya gidiyor ve bunun sancılarını yaşıyor. İşte bu sancılı dönemde Türkiye'nin doğru rol, pozisyon alabilmesi, altyapı çalışmalarını, geleceğe dair planlamalarını çok iyi yapması gerekiyor.
Türkiye'nin konumunu güçlendiren en önemli konulardan biri de Türk Cumhuriyetleri ile olan ilişkileri. Özellikle Azerbaycan'la son dönemde yakalanan ivme iki ülke açısından da çok önemli.
Azerbaycan Cumhuriyeti güçlendi, büyük bir devlet oldu ve Azerbaycan ekonomisi gelişti, eğitim ve kültür seviyesi gelişti. Bir taraftan da Türkiye gelişti ve birbirimizin gelişimine çok büyük katkıda bulunduk. Bu anlamda Azerbaycan'ın diğer Türkiye Cumhuriyetler arasında bizim için çok ayrı bir yeri vardır.